Şimdi uzun süredir, birkaç haftadır özellikle uçaklarla ilgili meseleler gündeme geliyor. Şimdi bazı uçakların iniş takımları açılmıyor. Bazı uçaklar havada, özellikle türbülans meselesi son birkaç hafta içerisinde yoğunca yaşanmaya başladı. Şimdi bunları konuşalım, değerlendirelim. Özellikle türbülans meselesi çok merak ediliyor. Doktor Haluk KUL, uzay uçak mühendisi Haluk KUL bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Türbülans meselesini konuşacağız şimdi ağırlıklı olarak. Önce şunun bir tanımını yapalım istiyorum. Nedir bu türbülans?
Efendim, türbülans normalde atmosfer ortamında ani ve hızlı farklı yönlerde oluşan hava akımları, jet akımlarıdır. Genellikle dikeyde aşağıya doğru olur. Bunların çoğunluğu fark edilebilir, raporlanabilir ama raporlanamayan türbülanslar belli bir düzeyde emniyet riski oluşturur. Bugüne kadar bunlar ölüm sebebi değildi. Fakat ilk defa bir kalp krizi nedeniyle ölüme sebep verdi. İstatistiki olarak anlamlı bir çoğalma var mı yok mu? Bunların izlenmesinin ardından ek tedbirlerin alınması gerekebilir, gündeme alabiliriz. Ancak şunu söylemek istiyorum. Türbülans nedeniyle uçak bugüne kadar düşmedi. Bunun düşmemesi için buna göre düzenlemeler yapıldı. Kabin içinde de eğer ki emniyet kemerini kurallara göre tutarsak problem olmayacak şekilde yolculuk yapılır. Türbülans atlatılabilir. Burada önemli olan risk oluşturan şeyler kabinde bulunan gevşek, İngilizce adıyla loose equipment dediğimiz şeylerdir. Örneğin troley dediğimiz servis arabaları ya da o anda ayakta duran kişiler ya da çantalar vesaire gibi şeylerin daha emniyetli olabilmesi.
En fazla da baş üstünde bulunan işte kabindeki o malzemeler aşağıya düşüyor ve öyle yaralanmalar oluyor.
Evet, aşırı yüklü. Evet. Evet, onların aşırı yüklü olmaması gerekli.
Şimdi, Yani bu tam hocam anlayacağımız şekilde türbülans uçağın havada ilerlerken bazen işte birkaç metre bir anda aşağıya düşmesi, yani düşmesi dediğimiz birkaç yüz metreyle evet aşağıya inmesi ve sonrasında tabii o sizin söylediğiniz mesele çok çok önemli.
Bir anda evet, aşağı itilmesi. Evet.
Şimdi herkes soruyor, türbülans ne olur bir kazaya sebebiyet verebilir mi? Sizin o dediğiniz nokta mühim.
Hayır.
Türbülanstan şu ana kadar düşmüş bir uçak yok değil mi hocam? Bir kez daha vurgulayalım orayı.
Çok yok. Artı türbülans olması durumunda uçağın kanatları sallanacaktır. O sallamadan lütfen hiç kimse korkmasın.
Hı hı.
Geniş gövdeli uçakların kendi gövde uzunlukları 65, 70, 75 metrelere kadar çıkabiliyor. Kanat genişlikleri A380'lerde 79 metre 20 santim. Bunun da 8 metrelik oynama payı var yukarı aşağıya.
Hı.
Oynar, oynaması iyi bir şeydir. Tabii burada küresel ısınmanın getirdiği bir şekilde türbülans hareketliliğinin artacağı durumu var mı yok mu, bunlara bakmak lazım. Bunlar istatistik olarak izlenip ona göre önlem alınabilir. Ben faraziyi konuşuyorum. Yapılabilecek şeylerden bir tanesi, tabii kabin içi tasarımı konusunda uzman değilim ama gerekirse troleylerin belli bir ray sistemi içinde hareket ettirilip sağa sola savrulması engellenebilir. Aynı şekilde eğer bu şekilde hizmet yapılıyorsa hostesleri düzeltiyorum, kabin memurlarımızın da bu troleylere bağlanması gibi bir sistem belki düşünülebilir. İlk aklıma gelen şeyler, bu fikirler değişecektir.
Şimdi bu, evet.
Ama yolcularımızdan çok gerekmedikçe yolculuk boyunca kemerlerini çok sıkı değil, çok da gevşek değil ama bağlı tutmalarını ve elden geldiği kadar ayağa kalkıp ihtiyaçlarını giderdikten sonra da tekrar dönmelerini, oyalanmamalarını istiyoruz.
İklim değişikliği meselesi çok konuşuluyor hocam.
Yani bunlar
Yani
anlaşılmadı.
iklim değişikliğinden ötürü daha fazla uçakların türbülansa girdiği meselesi. Burada şunu sormak istiyorum. Rota üzerinde daha önceden işte o rotada hangi rotadan gideceği belli uçakların. O rota üzerinde daha önceden bu saptanabiliyor mu?
Evet.
Saptandığında rota değişikliği yapılabiliyor mu? Ya da burada saptama ne kadar, yüzde oranında ne kadar doğruyu bulabiliyoruz mesela?
Tabii ki yapılabilir. O anlamda havacılık meteorolojisi uzmanlarına sormak daha doğru olur ama meteoroloji radarları var.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyelim, şu anda meteorologlar hava durumunu ne kadar iyi düzeyde tahmin edebiliyorlarsa belli bir oranda sapma olabiliyor. O sapma meteoroloji radarları içinde geçerli. Birazcık pilotların da bilgeliğine, hikmetine bağlı olarak da davranmaları gerekebiliyor. Orada hava trafik kontrol sistemiyle de bağlantı kurup gerekli izni alıp değişiklik yapabiliyorlar. Burada milyonlarca yapılan işlemde 1, 2, 3 tane ya da 4 tane karşımıza çıkan olaydan bahsediyoruz aslında.
Evet.
Yani biraz ben de düşünce yapısının değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum müsaadenizle. Şöyle ki biz önce yaya geçidindeki yayalara zarar vermeyeceğimiz bir akış sistemini halledelim ülke olarak. Ondan sonra uçaklardaki türbülansları belki biraz daha tartışabiliriz.
Hı hı.
Biz havacılar olarak şu anda bunlara ilişkin önlemleri zaten aldık. Gerekirse hemen değiştireceğiz. Küresel anlamda raporlama sistemleri var. Ve bunların sürekli olarak ortalamaları, standart sapmaları ölçülüyor, kıyaslanıyor. Buna göre anlamlı, istatistiksel olarak anlamlı bir değişiklik varsa bir şekilde farklı önlemler alınacaktır. Merak etmeyin.
Halen emniyetlidir uçuş. Yeter ki kurallara uyalım. Ben yıllar öncesinde Türkiye'de bir iç hat seferi yapmıştım. Atatürk Havalimanı'na buzlu ve karlı bir havada iniş yapacaktık. Yolcular iniş sırasında bile bir miktar daha emniyetin daha dikkat edilmesi gereken şey de emniyet kemerini takmadan iniş yaptılar. Bu zihniyetten bir kurtulalım ve kurtulacağımız o zihniyeti...
Hocam bu dediğiniz nokta çok çok önemli. Ben çok duyuyorum. Mesela yaptığımız seyahatlerde de hanımefendi veya beyefendi şöyle söylüyor.
Evet.
Zaten düşersek zaten öleceğiz. Hani emniyet kemeri taksak da öleceğiz gibi bir ifade var.
Hayır, öyle değil.
Çok yanlış. Ve özellikle siz dediniz o uçak piste inerken takmayanlar ya da indikten sonra hala uçak durmadığı süre içerisinde hemen çıkaranlar var.
Hı hı.
Aa tamam biz yere indik deyip çıkaranlar var ama çok örneği var. Uçaklar pistlere indikten sonra bile pistten çıkabiliyor ve pek çok kişi emniyet kemerini takmadığı için hayatını kaybedebiliyor. Böyle örnekler de var.
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim, uçağın iniş sırasındaki hızının karşılığı yaklaşık 150-200 metrelik bir binanın penceresinden düşmeye eşit. O anlamda o kemer bir savrulma olursa bizi kurtaracak olan şey. Hatta hatta o kemer ön koltuktaki yolcunun boynunu kırmamıza engel olacak bir şey. Savrulursak başkalarının vücut bütünlüğüne de şey yapıyoruz, tehdit oluşturuyoruz. Yani sadece kendimize değil, başkalarına karşı da sorumluluğumuz. Zaten başkalarını düşünebilmek lazım. Ben müsaadenizle muasır medeniyetin asıl uygulama alanı olan havacılığın bir yansıması olarak sayın seyircilerimizden şu konuda farkındalık oluşturmalarını istiyorum. Türkiye hala yaya geçidinde koşarak karşıya geçmek zorunda kalan insanların ayıbını yaşıyor. Türkiye'de hala sürücülerin çok büyük bir çoğunluğu standart yaya geçidine 30 km bölü saatle, okul geçidine 20 km bölü saatle girmesi gerektiğini, daha yüksek olmaması gerektiğini, yaya geçidi kısmında sollama ya da sağlama yapmaması gerektiğini, duran bir araç varsa onun sağından geçmek gibi bir işlem yapmaması gerektiğini bilmiyor. Bu risk, inanın belki şu türbülansla konuştuğumuz şeyin 1000-1500 katı fazla.
Peki. Çok daha fazla, evet.
Önce bunu bir halledelim. Sonra gelin ondan sonra türbülansı konuşalım.
Peki. Peki. Uzay uçak...
Bilmiyorum anlatabildim mi? <laughs>
Kesinlikle çok güzel anlattınız hocam. Aradaki risk faktörü çok çok farklı. Uzay uçak mühendisi Doktor Haluk KUL. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Saygılarımla.